Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size ASİMETO marka taşınabilir dijital sertlik ölçme cihazını tanıtacağız. Kutu içeriğimiz, kullanma kılavuzu, LCD ekranlı ana ünite, şarj ekipmanları, test bloğu ve darbe cihazı. Gelin nasıl kullanılıyor hep beraber bakalım. Öncelikle darbe cihazımızı ana üniteye yerleştiriyoruz. Off konumundan on konumuna getiriyoruz. Şarj ve bilgisayar için USB girişimiz burada. Start tuşuna basıp cihazımızı açıyoruz. Materyal seçimimiz stil, çelik ve dökme çelik olarak seçili geliyor. Biz değiştirmiyoruz. Eğer başka iş parçasında kullanacaksanız lütfen buradan iş parçası seçimini yapınız. Darbe yönümüzü aşağı yönlü olarak belirliyoruz. Biz aşağı yönlü bir test yapacağız. Eğer farklı bir yönde darbe seçeneğini kullanacaksanız Direction kısmından değiştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi darbemizin yönü değişiyor. Biz aşağı yönlüyü kullanacağız. 788 LEP geri tepme sertlik birimine sahip test bloğumuzda testimizi başlatıyoruz. Evet, 5 tane test yaptık arkadaşlar. Ortalamamız 782 HL olarak ölçüldü. Dilerseniz başka sertlik birimlerine çevirebilirsiniz. Skala tuşundan gördüğünüz gibi 645 Vickers, 614 Brinell, 80 HRA, 57 HRC gibi. Arkadaşlar, testimizin sonuçlarını yazdırmak istersek print tuşuna basıyoruz. Gayet pratik bir şekilde testlerimizin sonuçları maksimum, minimum ve ortalama olarak yazıcıdan çıkarabiliyoruz. Ayrıca içinden çıkan CD ile beraber bilgisayarımıza kurulumu gayet basit bir şekilde gerçekleştirilebilir. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.